O tepenin yamacında, o deniz kenarında, o ağacın altında, o korunun yollarında dolaşıyorsun sen şimdi yine. Beraber gezdiğimiz aynı yerlerde gözyaşı dökmek artık neye yarar? Şimdi benim yerimde bir başkası var. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Kendi derdim yeterken bir de sen dert oldun başıma. Bu aşk artık en son derken nereden çıktın karşıma? Aşkın adını anmayacaktım, söz vermiştim bir daha kanmayacaktım. Ne sözler kaldı ne de yeminler, gönül bir kez sevince parmağın mı dinler? Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Bilirim ki en sonunda sen de pişman olursun. Ettiğin bunca cezayı başkasından bulursun. Az mı çektirdin yıllarca bana? Bir gün gelir başkası çektirir sana. Sen de ağlarsın, sen de inlersin, sen de aynı şarkıyı ona söylersin. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı?
Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey, olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey.